Selamlar. Bugün sizlerle Instagram izlenme satın alma sürecini ve aynı zamanda takipçi, beğeni, izlenme ve etkileşim arttırma işlemlerini en güvenli şekilde nasıl yapabileceğinizi konuşacağız. Sosyalturk nokta com şifre bilgisi istemeden hizmet sunar. Bir hesap oluşturalım. Kayıt ol butonuna tıklayın. Karşınıza çıkan formdaki alanları sırasıyla doldurun. Kullanıcı adı. Aklınızda kalacak bir kullanıcı adı belirleyin. E-posta. Güncel ve erişilebilir bir e-posta girin. Telefon numarası. Size ulaşılabilecek aktif bir telefon numarası yazın. Şifre ve şifre onay. Güçlü bir şifre oluşturun ve her iki alana da aynı şifreyi yazın. Formun altındaki kutucukları onaylayın. Tüm bilgileri girdikten sonra kayıt ol butonuna tıklayın. Artık hesabınız hazır. Sitemizdeki hizmetler burada listeleniyor. Bir kategori seçerek ilgilendiğiniz hizmetleri inceleyebilir, binlerce seçenek arasından ihtiyacınıza uygun olanı belirleyip kolayca sipariş verebilirsiniz. Sol menüden bakiye ekle seçeneğine tıklıyoruz. Açılan ödeme formunda kredi kartı, banka kartı veya havale gibi yöntemlerden birini tercih ediyoruz. Yüklemek istediğimiz miktarı tutar alanına yazıp aktif kullandığımız telefon numaramızı girerek ödeme işlemini tamamlıyoruz. Almak istediğiniz hizmeti seçin. Takipçi almak istiyorsanız kullanıcı adınızı, izlenme veya beğeni için gönderi linkinizi girin. Hizmetin tahmini gönderim süresini ekranda görebilir. Tüm detaylar için sağdaki açıklama bölümüne göz atabilirsiniz.